Dalga dalga baylayın, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezeğini kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalga Çıkar, yurda ay Yıldızının ışığı yeter Savaş bizi Kaldı dağlar götürdü gün Kızıllığında Sığındık Dağlardan çölde Düştüğümüz gün Gölgene sığındık Ey şimdi süzgün çiçeğim. Senin altında doğdum. Senin altında öleceğim. Tarihim, şehrim, şehrim.